Herkese
Herkese
Herkese merhaba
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 arkadaşlar.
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 Bugün sizlerle beraber adam asmaca
Adam asmaca oynuyoruz.
Oynayacağız.
oynuyoruz.
Adam asmacada eğer ki kim ne yazdıysa onu bilemezsek iki yüz T L kazanıyor. Mesela Uygar buraya tahtaya bir şey yazdı. Biz onu bilemedik. Uygar iki yüz T L'yi kazanıyor arkadaşlar. Evet, hemen başlama. Şimdi ilk e, kim başlasın?
Kalem nerede?
İlk kim başlasın?
Kalem yok.
Uygar bence küçükten büyüğe.
Küçükten büyüğe mi? Tamam, ilk Uygar başlıyor.
Arkadaşlar böyle istediklerimizi yazdık.
Evet arkadaşlar, yazdık. Uygar, adam asmacayı bence şuraya yap artık.
Tamam.
Buradan çiz. Evet. Aa, <laughs> bakıyor, dur baksın. Var. Yok mu? Oha. Niye buraya kafa çizdim bir daha? <laughs> Aa, yokmuş. Melisa harf söyle.
Ay ay. Unuttum onu.
Ha, öyle o kadar büyük yazmana gerek yok. Melisa harf söyle.
Ee, İ harfi var mı?
Bakalım bakalım.
Bakalım, bakalım, bakalım.
E.
Yok mu?
E mi İ mi?
İ, İ.
Eyvah, gövdesi de geldi. E var mı? E. Edirne'nin E'si. <laughs> Aa, ilk harfi bulduk.
İki tane var.
İki tane mi var? Sanırım ben buldum.
Ben de.
Telefon. <laughs>
Anne ama iki tane harf fazla yazmış.
Bulduk.
T, L, O.
Ben sana bu iki yüz T L'yi yedirmem. Melisa sıra sen.
Dediğim şey haksızlık be.
Melisa'da. Kalemi ver Melisa'ya.
Hmm.
Dan dararan, dan dararara.
Anne neden bildin? Hep bütün harfleri ekledin.
Anne bir tane yanlış.
Tamam, düzel.
Adana, Adana.
Bakıyorum.
Adam. Ee, E var mı?
Anne ben söyleyecektim.
Tamam sen. Aa, E varmış. Sen söyle.
A.
A. A, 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 B, B, B.
Anne.
A da mı var?
Adana.
Adana'yı yazdı.
U.
U. Aha, kafa geldi. Uygar'a benzetti. İlk yanlışı Uygar söyledi.
Hayır.
Kıvırcık saçlı.
<laughs> Kıvırcık saçlı.
Yo, ben kıvırcık saçlı değilim.
Tamam.
Hem hiç de bana benzemedi.
Ee, İ var mı?
Hani kızdı.
Ne?
Demedik.
İ.
Hayır, Uygar'da sıra.
He, Uygar.
Ee, diyelim ki Ö.
Ö.
Ömer.
Ömer. Yokmuş. Uygar hep sen yanlış söylüyorsun.
Ben zayıf. Zayıf oldu. Uygar gibi zayıf yaptım.
Yo, ben zayıf değilim.
K var mı? Kalenin K'si. Yokmuş. O da yok. Uygar. O da yok.
Elli.
Bileceğim.
Annem gibi uzun olacak.
<laughs> Harf söyle.
Diyelim ki üzüm.
Üzüm. Ü.
Ü varmış. Z var mı? O da yok. Eyvah. Diğer eli çizdim.
Öbür eli de uzun.
<laughs> Bu ne ya? Bunu bana mı benzetiyorsun?
Anne bu Venom'a benzedi.
Aynen öyle. Kuz ne olabilir? Kula kal bilemedim ki. M harfi var mı?
Hmm. Anne ben neden söylemiyorum?
Menesa. Sen de söyle. Yokmuş.
Şimdi.
Eyvah, ayağı nasıl çizecek acaba?
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Ne?
Hmm.
Hmm.
Ne?
Hmm, ne?
Hmm. Hmm.
Ne, nide, nide.
Ne?
Yok. Eyvah, diğer. Ay! Ha, ne olabilir?
Gözü.
Ç.
Anne.
Yok mu?
I.
I söyledik. Söylemedik mi?
I.
Eyvah, asıldı adam. Ah.
Anne bir göz yapacağım.
İki T L ver.
Abla göz bir göz tek yapman gerek.
Ha, tamam bir daha söyle.
Tamam.
Anne bir.
Ee,
İki T L ver.
O ne biçim?
ne? Ne bu? Ne? Rüya evi.
Ben her zaman yazıyorum arkadaşlar.
Aa. <laughs>
Oynadığımızda da yazıyorum videosu. Ama her zaman rüya evi yazıyorum. Annemler bilemiyor.
Arkadaşlar iki yüz T L'yi Menesa'ya takdim ediyorum. Bilemedik çünkü. Rüya eviymiş. Allah Allah. Neyse sıra bende bakalım.
Anne sürekli söylüyorum ya.
Yo sürekli söylemiyorsun.
Ver, sıra bende. Sıra bende, gidin.
Ah, ah.
Varla. Nasıl hemen bildi?
Uzun.
Evet. A geldi. Harf. Harf alalım.
U. L desin.
L dedi ve kaybetti. Kafa çizdim.
Ee, diyorum ki E.
Anne sen yapsana benim ben.
Saç yapayım Menesa'ya <laughs> benzesin. Hangi harf?
E E E E E E E.
Var. Evet.
Ela'nın E'si.
Var.
K.
Harf. Var. Lan biliyorsunuz ama.
Sıra bende.
Evet.
Diyorum ki I.
Yok.
E, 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 E.
Evet. Harf alalım. Arkadaşlara dön. Harf.
Arkadaşlar kesin robot süpürge falan da.
Ee, I, T, T.
Hayır. T dedi ve kaybetti.
Su.
Kol çizdim.
Ama o nasıl bir kol?
E, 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 E.
Çarpılmış bir kol. Ö yok. Arkadaşlar sizin bir tahmininiz varsa siz tahminlerde bize bildirin yorumlarda.
Diyorum ama istemiyorum.
Ha?
İlk önce. İ, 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 I.
Ne? Ne?
M harfi var çünkü ben bunu buldum. Kamera.
Vallahi buldu ya. <laughs>
Kamera.
Kameraydı arkadaşlar, kaybettik. Uygar sıra sende.
Şimdi
Dön. Hayır. Bunda K var mı yok mu? Evet arkadaşlar, az önce Uygar yanlış yazmıştı. Şimdi tekrardan yazdı, düzeltti.
yine yok.
K yine yok mu? Tamam.
Evet. E var mı?
Dur.
Kime benzettin bunu?
Ablama.
<laughs>
T harfi var mı?
Annem evde.
T.
Tuğba'nın T'si.
Anne ablam bak.
Bakmıyoruz, bakmıyoruz.
Benim bir seçeneğim var da.
S varmış. Evet. E var.
Hayır anne ben T dedim, E demedim ki.
Neyse E var mı?
Annem dedi.
E dedi ben.
S mı diyorsun abla? He?
Evet. Ne olabilir ki?
Ha benim dediğim, anne bak ben şunu diyecektim. Telefon diyecektim. Yanlış.
Yanlış. Ee, A var mı? Evet. Başka?
Baş harfi var. Bulsak anne çok rahat olacak bizim için.
Ne ki bu?
Anne ay sanırım iki tane var.
Karın.
Evet iki tane.
Ben buldum.
Ben de.
Ben buldum.
Tablet.
Hayır, hayır, hayır.
Tablet, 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 tablet.
Tablet. Tablet.
Hayır.
Sıra Vanessa'da. Gel Vanessa, sıra sende.
Ama arkadaşlar. Canım. Ablamın bile tableti var.
Aa, bir şey hatırladım.
Ne?
Babam ikinci sınıfa geçince bana tablet alacaktı.
Öyle mi? Bakalım. Şimdi bilseydin iki yüz T L kazanırdın. Vanessa iki yüz T L kazandı. Hadi çiz. Başlıyorum.
Ben de başlayayım.
Sen başla, söyle.
Aa!
A. İki.
Adana'nın A'sı. Adana köfte.
Adana'nın A'sı.
Adana köfte.
Adanalıyım arkadaş. A varmış.
Ben de Batman'liyim.
Ben de Batmanlıyım.
Ben de Galatasaraylıyım.
Lay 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 lay.
Bakalım benim sonrakinde ne varmış.
Şu ikisi fazlaymış.
Tamam. Ee, K var mı?
Ben neden şu?
A'yı sen söyledin ya. Var, tamam.
Diyorum ki e
E var mı? E var mı? Bakayım.
E yok.
E yok. Kafa geldi.
Kim söyledi E'yi?
Ben söyledim. Bana benzetiyor hemen. Hain. Hain evladı.
Şaka yaptık ben de.
U var mı?
Anne ben söyleyeceğim.
He.
Diyorum ki
Bu arada L harfi yok.
Eyvah.
anne ben diyeceğim.
Eyvah. Evet.
Ha, buldum. E, e, e.
I var mı?
I'da mı?
Ü.
L harfi var.
<laughs> L harfi varmış.
I.
Evet.
I.
I yok. Hayır. Kolu çizmeyecektin.
Ha. Tamam tamam kolu yok, kol yok.
Tamam. Bir daha bir harf bulamazsak kol çizmiyorsun.
Aha. Evet.
İ var mı?
Ben de bakayım.
İ.
İlili.
İ.
L. Bir tane yazmıyor mu?
Var mı yok mu başka? İyi bak. Yok mu?
Yok.
Yok. Tamam.
Ben söyleyeceğim.
Ee, söyle.
Diyorum
İyi biliyordu.
Diyorum ki
Vay arkadaş.
Diyorum ki Ö.
<laughs> Ö.
Ö.
Ö yok.
Aa, buldum ne diyeceğimi.
Ne olabilir?
İ. Bu.
Y harfi var mı? Yemeğin Y'si.
Yemek yiyelim. Anne bıraksana.
Yok.
Yok mu?
Bak.
Tamam, kol çiz. Y harfi yap.
Şimdi diyorum ki Hı.
H harfi var mı?
Tam da noktasından vurdum.
Hadi ya. H.
Hmm.
Ne ki bu? Arkadaşlar sizin bir tahmininiz var mı?
Şuraya istersen anne çubuk biraz düzgün olmadı diye altına yazayım.
I. I.
Yok yok. H var, I var burada, L var.
İki tane daha şey çubuk var.
Hil, li. Ne olabilir ki?
Bilmem, harf söyle.
Hello Kitty mi?
Hello Kitty.
Hayır, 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 hayır.
Hello Kitty. Hello Kitty.
He, tamam. Ee, E, E'yi söylemişiz. C.
C.
<laughs> Ne yazmış bunlar ya böyle? Yok. Bacak çiz. Eyvah, Melisa gene kazanacak ödül he.
Aa, diyorum ki Ü demiş miyiz?
<laughs> Dememişiz.
Ü.
Ü.
Bana bakayım mı?
Ü, Ü.
Ü, Ü lan. Ü.
Ü, ü, yok.
Ü, Ü.
Evet yok.
Allah Allah, ne olabilir ki?
Ü.
Haydi.
P var mı?
Patlayan şeker. Ağlama.
Aa, aa.
Diyorum ki anne, anne.
F.
Anne ben diyordum.
Farenin F'si.
Ben diyecektim anne. Ama onu yazmasına ben dedim.
Tamam sen söyle.
Diyorum ki dur neydi? Öyle demiş miyiz? Demişiz. O zaman diyorum ki
Önüne dön kamera.
arkadaşlar ben diyeceğim belliydi.
Söyle hadi.
Evet, F yazılmış.
Rrr.
Hayır, vurdu gol oldu.
Vurdu gol oldu.
I var mı?
Ama sen çok çirkin yazıyorsun arkadaşlar ya.
Tamam bak.
Böyle bir şey olabilir mi?
Yazayım mı bir de altına?
Çizgi çiz hemen. Çıkan harfleri yaz hızlıca. Ver ben çizgi çizeyim. Arkadaşlar anlatalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben buldum sihirli kazan.
Evet. Önce şurası yanlış olduğu için tekrardan aşağıya çubuklar çizdik. Şimdi bulduk sihirli kazan.
Hani bulduk mu buldum mu?
Ben de buldum. Kazan, evet sonunda. Melisa sıra bende. Arkadaşlar son olarak ben oynuyorum.
Yok.
Aa, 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 aa.
Evet. A dedi Uygar. Buradan bir tane A var.
Sonra kim buldu? Ne kafamı sen mi buldun?
Anne ben dedim ya iyi önceden.
Anne sen mi buldun?
Tamam. Ben vurdum. Ben <laughs> böyle vurdum. Harf alayım.
Ee, İ.
Yok.
Bak sen bir yerden ya.
Evet.
Benim kafamı
Kafa geldi. Bunu bilemezsiniz bence. Harf alayım.
Diyorum ki tabii ki de e e e e elektrikli
ben diyor.
Evet.
süpürge.
E var. Nerede var? Burada.
Hiçbir yerde yok.
Evet arkadaşlar. İkinci harf de geldi. Devam et. Harf alayım.
K harfi diyorum. Sesli çok yoktur diye. K harfi.
Nerede? Şurada bir tane K var. Evet. Harf alayım.
L.
Yok.
T. Zım zayıf ve küçücük.
Burada T'miz var.
Evet.
Diyorum.
Uygar sen söyleme. Sen yanlış yapıyorsun şeyleri.
Ya sana ne?
Yo, gayet güzel harf buluyor.
Allah bunu kim söyledi? Bu ikisini ben söyledim.
Evet. Arkadaşlar tahmini olan yazsın.
Ben ne var?
Söyle.
İyi.
Ne?
İyi.
Evet. Burada Y harfimiz var.
Bak hani bilemiyordum.
Devam edelim. Harf alalım.
Ee,
Arkadaşlar bir de diyor bilemiyorum.
Yok.
Bir de gösteriyor ya.
Evet. Harf alalım.
Diyorum ki <laughs> Mer.
Hayır. Sen de Ömer'e taktın ha.
Renault. E anne ne yapayım?
<laughs> Yok.
Ee, öyle
Harf alayım. Hızlanın. Hızlanın.
N harfi.
N harfini söyledim.
Ay M M.
Yok.
Ne?
Menesa'nın M'si.
Diğer bacağı çizdim.
Diyorum Ü.
Songül'ün S'si.
Ü var.
Songül'ün S'si.
S yok.
Son.
Evet, kollar çıktı.
Diyorum ki tabii ki de olmazsa olmazımız I.
Yok. Evet, diğer kolumuz da yapıldı. Sanırım bu sefer ödülü ben alacağım.
Like no, onu ben alırım.
iki yüz T L. Hadi söyle.
Ben alırım.
Söyle.
He. Sıra bende mi?
Evet.
Hayır bende bende.
E, anne bunu ben söyledim.
Tamam söyle.
E.
Arkadaşlar bir de içiyor ya.
Evet hadi.
E. Ü.
Ü var, söylendi.
U. U. U.
U, U yok. Evet arkadaşlar, gözü geldi.
Heyecanlandım.
C.
C yok. Evet arkadaşlar, diğer gözü geldi. Ödülü ben kazanıyorum.
Hayır, hayır.
Ee,
Hadi <laughs> Harf üretin.
Ee, bilmiyorum. O gel sen söyle benim yerime.
Söyle. Yok. Ağzı geldi ve adam asıldı. Adam asıldı. Adam asıldı. Ben kazandım.
Anne neden keleliyorsun?
Ay böyle yapıyor.
Ya
Yüzü. Ba. G.
baget yüzük. iki yüz T L benim.
Baget. Anne diyorum ya. Öyle değişik değişik şey.
Arkadaşlar son olarak ben kazandım.
Anne o asla vermem.
<laughs>
Benim param nerede?
Senin paran bana geçti.
Hayır.
Evet. <laughs> Arkadaşlar videomuzu izlemeyi, beğenip ve abone olmayı hoş, unutmayın.
Anne bitmedi. Benim daha var.
Hoşça kalın.